Gitmiyoruz mu ayakkabı almaya?
Ana, ben bu çocuğa ayakkabı alacaktım. Neyse, prosedüre uyalım o zaman. Ee, yok var orada ayakkabı. Yeni ayakkabı falan yok sana.
Ya maaş yatınca alacağım dedin ya sen.
Ben alacağım demedim. Uydurma, yok öyle bir şey.
Ya hep böyle yapıyorsun. Her seferinde aynı şeyi yapıyorsun.
Güzel çatışma başladı.
Anne, babam geçen hafta alacağım demedi mi?
Evet, alacağım dedi çocuğa ayakkabı.
Al işte annem de diyor aynı şeyi.
Sonra istedik. Yok hiç öyle bir şey.
Alacağım.
Sen niye bu çocuğun her dediğini yapıyorsun ya?
Yo, hep senin önden baban şımarttı bu çocuğu, torunum diye verdiler verdiler, önden sonra tepemize çıktı. Aa, şimdi de isyankar oldu sürekli burada.
Anne babayı birbirine düşürme görevi. Tamam, okey, devam edelim.
Her seferinde yapıyorsun. Her seferinde! Allah belanı!
Bela okuma isyan tamam.
Keşke senin baban aptal herif!
Küfür tamam.
Aptal!
Bir tek şey kaldı, onu da yapman lazım. Kendini paralama da tamam. Bütün iştah heves kaçtı, tamamdır. Hadi gidip alalım gel.
Şu saatten sonra ne anlamı var? What the fuck?